Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Biz bugün Yaman'la işte dev yolumuzu çıkarttık. Şimdi oyuncak arabalarımızı kaydıracağız. Oyuncak arabalarımızı yarıştıracağız.
Bakın çocuklar, bir diğerini Thomas'ım bu.
Evet, bu da Yaman'ın yeni Thomas'ı. Yaman birazcık boyamış Thomas'ını. Bakalım şimdi burada hangi oyuncak?
Gerçek gibi yapmaya çalıştım.
Şurada hangi oyuncaklarımız var bir görelim. Roy'umuz var, Poli'miz, Amber'imiz, Heli'miz var. Şurada bir sürü oyuncak arabamız var. Şimşek McQueen'in arkadaşları var. İşte burada bir sürü oyuncak arabalarımız var. Şimdi bu oyuncak arabalar acaba bu yolda, deniz manzaralı bir yolda nasıl gidecek? Neler yapacaklar?
Burada deniz var çocuklar, gemiler. Şurada Kız Kulesi var.
Evet, o zaman şimdi bir yarışla başlayalım. Ne dersin Yaman?
Allah.
Hadi bakalım. Ve en çok sevdiğimiz iki tane oyuncak arabayla başlıyoruz. Biri Roy, bir itfaiye arabası. Diğeri ise Robocar Poli, o da bir polis arabası. Başla. Roy denize gitti. Roy, Roy düştü ve Poli kazandı.
Birinci oldu polis vardı ikinci.
Evet, hadi bakalım şimdi.
Ve bozuldu.
Şimdi ne yapalım?
Şu arabalarla mı devam ediyor?
Evet, polis arabası ve kırmızı arabayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım, o kırmızı arabanın kapıları da açılıyor galiba Yaman.
Evet.
Bakalım. Evet, Yaman açtı çocuklar. İşte böyle bir kırmızı jip. Hadi bakalım ne olacak?
Ben polis arabası kazanıyorum.
Ben de kırmızı araba çok güçlü bir araba olduğu için o kazanır diyorum.
Çünkü ben birinci polis arabası.
Ve kırmızı araba kazandı. Polis arabası daha yeni geliyor.
O kaybetti baba. Bu birinci oldum. Bu kaybetti.
Evet. Hadi şimdi ne yapalım?
Baba, ağaç çekimi izleyelim mi?
Ağır çekim de yaparız buraya. Gel bakalım. Şimdi şuradan devam edelim. Şu büyük arabalardan bir tanesini seç bakalım. Hangisini seçiyorsun?
Ben buldum seçeneğimi.
Hadi bakalım hangisini seçiyorsun?
Ben bunu seçtim.
Tamam, hadi görelim. İşte Yaman.
Bir de ben şu Thomas'ı seçtim.
Tamam, iki tane çok büyük araba. Bunun ışıkları da yanıyor. İstersen yak ışıklarını. Evet, düğmesine basıyoruz ve ışıkları yanıyor.
Baba, bu, ben, bu, bu dışlar artık yanmıyor.
Aa, söndü mü? Tamam, hadi başlayalım. Vay be.
Ben kazandım.
Ah, patladı bomba gibi.
Ben kazandım.
Evet, sen kazan. Sen hep kazanıyorsun. Şimdi şurada beton mikseri var. Bakar mısınız? Şurada da çöp kamyonu var. Hadi bunların ikisini yarıştıralım. Ne dersin? Tut. Hadi bakalım. Al bunu da. Onu bırak. Heli'yi bırak. Evet, şimdi iki tane iş makinesi bunlarda. Doğru mu? Bir tanesi beton mikseri.
Bu, bu kamyon, bu da beton mikseri.
Evet, hadi bakalım ne olacak.
Bu da bomba.
Başladı ve kamyon kazandı.
Sen kazandın bu. Sen çok umursun çünkü.
Tamam. Tamam ben...
Her gün uyuyorsun.
Aa, çok ayıp, babaya böyle şeyler söylenmemeli bence. Hadi devam edelim.
Ben şu heliyi seçtim.
Tamam, sadece Heli neler yapacak bakalım. Yanına birini koyacak mısın?
Ben buldum.
Ve Paw Patrol'lerden Chase. Hadi bakalım ne olacak görelim. Kıran kırana bir yarış ve Chase kazandı.
Evet.
Bravo. Hadi büyük arabalarla devam edelim. Yaman gel. İşte kocaman bir iş makinesi. Tut bakalım.
Evet.
İş makinesi, yanına da korsan arabasını alalım. Evet, bakalım neler olacak şimdi. İki tane kocaman büyük araba. Acaba neler olacak? Başla. İkisi de yoldan çıktı ya. Korsan arabasını al bakalım Yamancım. Bir de tek görelim korsan arabasını.
Burası çiftlik.
Al korsan arabasını. At bakalım şimdi. Bırak bakalım ne yapacak korsan arabası ve geliyor. Atladı. Şimdi şu iki tane kırmızı itfaiye ve sarı iş makinesi var şurada. Hadi bakalım onları görelim. Evet. Bence tek tek sal, yarış yaptırmayalım. Sal bakalım nasıl gidecek.
Bu böyle olsun.
Tamam, sal bakalım nasıl olacak. Oh, yoldan çıktı.
Tekrar, tekrar ver baba.
Hemen verelim. Hemen atacağım, yakala.
Ah.
Hop. Hadi bakalım görelim.
Yakalayamadım.
Ve iş makinesi geliyor. Sarı. Geldi. Uçtu. Şimdi şu kırmızı itfaiyeyi deneyelim. Ne dersin? Evet.
Ama ben yarış yaptım.
Tamam, yan yana getirmelisin ama, yan yana. Evet. Hadi bakalım başla. Uuu. Hadi bakalım. bir, iki, üç başla. Oo, kepçe çok hızlı. Burada da ikisi yan yana geldi. Düştünüz. Beyaz arazi aracı son anda kurtuldu. Şimdi şurada üç tane bir şey var. Evet, üç tane Hot Wheels arabası. Hadi bunları da görelim.
İnanmıyorum. Aynı anda geçtiler. Kim kazandı acaba? Vay. Şimdi Amber. Amber'in tekerleği bozulmuş. Gitmiyor Yaman. Evet, gitmiyor. Şimdi o kırmızı arabayı bırak bakalım.
Yardım. Yardım geliyor
Hayır.
Ama yardım geliyor.
Haydi.
Yardım yolda.
Aa, uçtu. Hadi bakalım, kapatalım mı videomuzu? Bakar mısınız arkadaşlar? Her yer oyuncak araba oldu ya. İşte biz Yaman'la çok keyifli oyunlar oynadık.
Görüşürüz çocuklar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kal.
Hoşçakalın.